Bu cümlede altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangisi değildir? Bu liman şehrinde mevsim geçişleri pek normal seyretmez. Genellikle puslu bir havası vardır ve beklendik yağmurlar yağar. Arkadaşlarım baktığımızda sözle ilgili şimdi çoğu kez değil mi? Genellikle derken oluyor. Ekseri çoğunlukla demek. O da aynı şekilde çoğunlukla. Ee, büyük bir çoğunlukla burada da zaten ifade etmiş. Yani D, C, B kesinlikle oraya gelebilir. Ancak her zaman ifadesi olmaz. Bu her gün anlamında olacak diye bir düşünce ifade etmiyor. Ee, cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi Mevlana'nın yukarıdaki sözüyle aynı doğrultudadır? Mevlana demiş ki kimle gezdiğinize, kiminle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür demiş. Alda oğlak doğsa ovada otu biter. Arkadaşlarım burada aynı doğrultuda değildir. At at oluncaya kadar sahibi mat olur demiş. Yine kesinlikle aynı ifade değil. Ee, isin yanına varan is olur. Misin yanına varan da mis kokulu kokar demiş. Kesinlikle cevap budur. Yukarıda zaten ifade etti. Cevabımız Ceyhan. Bu konuşmada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse Elif Hanım'ın dile getirdiği durumun çevresi üzerindeki olumsuz etkisi vurgulanmış olur. Gazeteci var, Elif Hanım var, gazeteci var. Şimdi gazeteci demiş ki konferans vermeye devam edecek misiniz? Elif Hanım etmeyeceğim, bunun eksikliğini hissedeceğimi sanmıyorum demiş. Şimdi yani hissedeceğimi sanmıyorum derken devamında gazeteci bir şeyler söylemiş. Olumsuz etkisi vurgulanmış olabilir. Gençler şıklara baktığımızda buradaki olumsuz etki B şıkkı olacaktır. Sizi takip edip dinleyenler verdiğiniz bilgilerden yararlanmayacak diye noktasını koymuş. Kesinlikle olumsuz olarak vurgulanmış olur. Örnek veriyorum A şıkkındaki mesela dinleyenleriniz olmadan sadece yazarak sıkılabilirsin demiş. Olumsuz bir etki değil. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki paragraflardan hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? Ee, sevgili gençler, şimdi şıkları incelediğimizde A şıkkında bir kere dili kesinlikle belirgin olarak anlatmış. Dil her şeyden önce sosyal ve milli bir varlıktır deyip devamında da dille ilgili söylentiler devam ediyor. Yani e, B, C, D şıklarında dil ve düşünce arasındaki farklılıkları söylüyor. Onlardan bahsediyor. Yine burada düşünceyle bahsetmiş, e, düşüncelerimiz dil kalıplarına göre derken benzerlikler var. Dil ve düşünce var. Yani B, C, D şıklarında dil ve düşünce, ancak A şıkkında sadece dil üzerinde durduğu için konu olarak farklıdır. Cevap da A şıkkı olacaktır. Numaralanmış cümlelerden hangileri aynı düşünceyi savunmaktadır?
Birincide mesela arkadaşlarım mutluluğun nelere bağlı olduğu konusu tarih boyunca pek çok filozof, psikiyatrist, psikolog ve başka disiplinlerden bilim insanlarının ilgisini çekmiştir. Bir ile mesela hangileri var arkadaşlarım? bir ile ve dört var. bir ve dörde bakalım. dörtte de mesela diyor ki Harvard Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı bin dokuz yüz otuz sekizde bilimsel bir çalışma yürüterek bu soruya cevap bulmaya çalıştı. Mesela ben şıklardan gittim ancak bir ve dördün aynı düşünceyi savunduğunu fark etmedik. Mesela şöyle yapalım gençler. üç ile beşe bakın. Bu da olabilir. Yine de genel olarak mutluluk sevmek ve sevilmektir görüşü hala baskın. Tekrar beşe geldiğimizde yetmiş beş yılı aşkın sürede devam eden bu çalışma psikiyatri tarihinin en uzun araştırması olarak kayıtlarda yerini aldı. Kesinlikle bu da aynı doğrultuda değil. Sonra arkadaşlarım üç ve altıya bakalım. üç ve altıya baktığımızda aynı mı? Bunu okumuştuk zaten. Yine de genel olarak mutluluk sevmek ve sevilmektir görüşü hala baskın demiş. Sonra altıya baktığımızda araştırma sonuçları mutluluk sevgidir nokta şeklinde özetleniyor. Yani burada mutluluğun baskın olduğunu söylüyor. E, tekrar araştırmanın sonuçlarında mutluluk sevgidir nokta kısmında da artık e, cevaplandırmış olabilir. Yani aynı doğrultuda olan bakın üç ve altıncı öncül çıktı. Ondan dolayı B'de bakmaya ihtiyaç kalmadı. Yani ister şıklardan ister paragrafın tamamını bakıp hemen hızlıca e, aynı düşünceyi e, savunanları da işaretleyebilirsiniz. Hayali unsurlar yaşanması mümkün olmayan ve tamamen hayal gücümüzde canlandırdığımız olaylardır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali unsur vardır? İbiş ile Maviş şehri gezmeye çıktılar. Hayali bir unsur yok arkadaşlar. Gerçek olanı söylemiş. O gün hava çok güzeldi. Yine gözle görülen bir şey. Her yer mis gibi çiçek kokuyordu. Bence bu da kesinlikle doğru ifade edilmiş. Çünkü mis kokuyu zaten alabiliyorsun. Sonra kuşlar, kelebekler hayatlarından çok memnun olduklarını anlatıyorlardı birbirlerine. Arkadaşlarım böyle bir durum olabilir mi? Kesinlikle düşsel olarak anlatılmış mı? Yani hayali olarak verilmiş mi? Kişileştirmeler var mı? Var. O zaman cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Bunun kesinlikle hayali unsur olduğunu söylememiz gerekir. Metinden hangisinde anlatıcı diğerlerinden farklıdır? Şimdi birinci mi, ikinci mi, üçüncü anlatıcı mı ona dikkat edelim. A şıkkına baktığımızda çok iyi bildiğim insanların e, ekmek peşindeki maceralarını anlatmaya çabaladım. Kim arkadaşlar? Ben. Bu da birinci tekil diyebilirsiniz. Ondan sonra kapı çalınıyor. Kim geldi acaba? Kimi istersem, kimin ismini yazarsam o gelir. Yazmanın bu yararı var işte. Küçük bir işaretle camının istediğini getiririm demiş. Kim? Ben. Yine birinci tekil arkadaşlar. İkisi de aynı. A ve B şıkkı. Yediğiyle oluyor. Bey köyü köylüsüne sattı. Kim sattı? O sattı. Arkadaşlar bakın bu üçüncü olmuş oldu. Yani üçüncü şahıs. Cevap zaten çıktı. Muhtemelen C olacak. Çünkü B, D şıkkı da bunlar gibi olması gerekir. Şiirde yenilikten kastım. Kim? Ben. O zaman bakın bu da bir oldu. Cevap ne oldu arkadaşlarım? C şıkkı.
Ek fiil, ek eylem yani. Türkçe'de isimlerin ve isim soylu kelimelerin sonuna gelerek onların yüklem olarak kullanılmalarını sağlayan. Ayrıca basit zamanlı bir fiil arkadaşlarım ne yapıyor? Birleşik zamanlı bir fiil haline getirmiş oluyor. Burada bizden ek fiilin farklı bir görevde kullanıldığını, yani isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş ona bakmamız lazım. Arkadaşlar Sevgin evi çok güzeldir. Mesela bak burada isme gelmiş hem de dir eki düşmüş. E, çalışmalıymış. Arkadaşlarım mekmak fiile gelmiş. Melimal'dan sonra imiş gelmiş. Buradaki fiil basit zamanı bir fiili birleşik zamanı fiil yapmış. Burada isimdi. Buna i koyalım. Bak yüksek imiş derken isim. Dürüstlüktür derken isim. Bunlar da isme gelmiş gençler. Ancak B şıkkında basit zamanı bir fiile gelerek onun birleşik zamanı fiil yaptığı için cevabımız B olacaktır. Altı çizili ifadelerin bu cümleye kazandırdığı anlam aşağıdakinin hangisi sırasıyla verilmiştir? Ee, üniversiteden yeni mezun, çiçeği burnunda arkadaşlar altı çizili. Bir yönetici adayı olarak işe başladığım Galatasaray Lisesi'nin yanı başındaki beş katlı binadan öğle aralarında birkaç arkadaşla birlikte yemek yemek için çıkar. E, yemekten sonra da kısa bir gezinti fırsatı bulur. Caddeyi her defasında ilk kez görüyormuş gibi büyük bir keyif içinde turlardık. Diğeri de turlamak. Şimdi çiçeği burnunda demek arkadaşlarım çok yeni, henüz yeni başlamış anlamında. Turlamak da gezmek, dolaşmak anlamında kullanacağı için dolaşmak bir burada var, bir burada var arkadaşlar. Ama ancak burada D şıkkını eleyeceğimizden dolayı zaten cevabımız Bursa olarak çıkacaktır. Sözü aşağıdakilerden hangisidir? Ali eline geçen tüm paraları küçük ya da büyük demeden kumbarasına atardı. Kimi zaman çok küçük paralar atsa da bir gün kumbarası dolunca kendisine bisiklet almayı hayal ederdi. Ali'nin kumbarası aylar sonra doldu. Ali çok sevinçliydi ve parasıyla bisiklet aldı. Küçük şeylere önem vermemiz gerektiğini ve küçük şeylerin bir gün büyük şeylere dönüşeceğini herkese anlattı. Ayağını yorgana göre uzat ifadesi arkadaşlar. Bu hesap kitap bilmek anlamında kullanmış. Bunu geçtim. Biz birikim olarak küçük küçük damla damla meselesine gelmemiz lazım. O da zaten Bursa şıkkında verilmiş. Damlaya damlaya göl olur ifadesi bizim cevabımız olacaktır. Bu cümlenin anlamlı bir bütün olabilmesi için boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Devlet memurlarına bizim yardımcı olmamız vatandaşlık görevimizse nokta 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 hangi ifade getirilebilir onlara bakalım. A şıkkında hak olan yerde mutlaka görev de vardır. E, getirilemez arkadaşlar, tamamlanamaz A şıkkıyla. B şıkkında memleket işlerinden hepimiz derece derece sorumluyuz demiş. Yine ifadesi devamına getirilemez. Ee, sonra görevimizse arkadaşlar tekrar söylüyorum. Vatandaşlarına dürüst ve anlayışlı davranmaları da onların asıl görevidir. En azından cümleyi tamamlayacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Bu metin aşağıdaki düşüncelerin hangisini desteklemektedir? Beklenti etkisi günümüzde genellikle liderlerin takipçilerinin performansına ilişkin beklentilerinin gerçeğe dönüştüğü durumlar için kullanılıyor. Söz konusu lider bir öğretmen, bir yönetici, bir komutan veya bir antrenör olabilir. Örneğin öğrencilerin performansları öğrencilerinin onlardan ne beklediğine bağlı olarak değişebiliyor. Aynı şekilde kendilerinden daha yüksek beklentiler ortaya çıktığında ya da kendilerine çok yetenekliymiş gibi davranıldığında çalışanların performansı artabiliyor. Düşüncelerden hangisini desteklemektedir? Şıklara baktığımızda arkadaşlarım A şıkkındaki büyüdükçe arzularım küçüldü, şaşkınlıklarım küçüldü, beklentilerim küçüldü ifadesini desteklememektedir. B'de kimseden bir şey beklemeyi öğrendiğim gün işte o zaman özgür olacağım demiş. Eledim. Huzurlu olmak isteyen bir insan sever, sevgi beklemez, takdir eder, takdir beklemez demiş. Onu da eledim. Ancak D şıkkında bir durum gerçek olarak algılanıyorsa o durumun sonuçları kişinin gerçeği olacaktır ifadesini desteklemektedir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu parçadaki söz edilen araştırmanın asıl amacı numaralanmış cümlelerin hangisinde verilmiştir? Mars'taki Jezero kraterindeki delta oluşumu kraterde bir zamanlar göl olduğu düşüncesini destekliyor. Yapılan araştırmalar Salda Gölü'nün deltalarını meydana getiren çevredeki ana kayanın aşınması sonucunda oluşan birikintilerle dolu alüvyon yelpazelerinin Jezero kraterindeki alüvyon yelpazelerine benzediğini gösteriyor. Bilim insanları Salda Gölü'ndeki kaya parçalarının incelenmesi de Jezero kraterindeki deltalar hakkında daha fazla bilgi edinebileceğini düşünüyor. Bu sebeple NASA Salda Gölü'nü incelemeye aldı. Arkadaşlarım baktığımızda tabii ki de cevabımız üçüncü olacaktır. Üçüncü de asıl amacı numaralanmış bir cümle olarak vermiş araştırmanın. Çünkü burada diyor ki incelenmesiyle diyor artık Jezero kraterindeki deltalar hakkında daha fazla bilgi edinebileceğimizi de düşünüyor. O zaman cevap olarak C şıkkımızı işaretleyelim. Bu metinle ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? İyice bıraktı kendisini toprağa. Yüzü yere değiyordu neredeyse. Toprakla bir olmuş, aynı olmuş, toprak olmuştu. Artık aynaya bakmasına da gerek yoktu. Topraktı gösteren, topraktı anlatan kesindi. Bir daha hiç yorulmayacak kadar dinlenmişti. Ayrılmak istemese de dönmesi gerekiyordu. Ayakkabılarını çıkardı, çoraplarını da. Ayaklarının altında toprağı hissederek yürümeye başladı. Hissetmezse yürüyemeyecekti sanki. Arkadaşlarım şimdi gözlem zaten yapılmış ve ona göre neler yaptığı da ifade edilmiş. Düşsel ögelere yer verilmiş. Evet, hayali düşsel ögeler var. E, öyküleyici anlatımdan yer almıştır diyor. Zaten e, gözlemlediğini öyküleyici bir şekilde ifade etmiş. Ancak D şıkkında düşüncenin yönünü değiştiren ifade bulunmaktadır diyor. E, sonuna kadar herhangi bir düşünceyi değiştirecek bir ifade bulunmamaktadır. Cevabımız D şıkkıdır.
Aşağıdaki parçalardan hangisi birinci kişi ağzından anlatılmıştır? A şıkkında lise birinci sınıf öğrencisiydim. Kim arkadaşlar? Ben. Bu zaten birinci kişiyi verdi. Sınıf arkadaşlarımdan birini okuldan eve dönerken yolda gördüm. Kim arkadaşlar? Yine ben. Sonra e, buradaki devam eden kısımda da aynı şekilde kendisini belirttiği için birinci kişi ağzından ifade edilmiştir. Cevabımız da A şıkkı olacaktır. Ek fiil arkadaşlar, Türkçe'de isimlerin ve isim soylu kelimelerin sonuna gelerek onların yüklem alarak kullanmaları sağlayan ayrıca basit zamanlı fiilleri de ne yapıyor? Birleşik zamanlı fiile dönüştürebiliyor. İki tane görev var. Burada tabi ek fiil ismi yüklem yapmıştır diyor. İki görevinden birini istiyor. İsimle ilgili olan kısmı bakmamız lazım. Şimdi dağın arkasından koşarak bana doğru vardı. Bu varmak anlamında olduğu için arkadaşlarım biz burada isim olarak almayacağız. Fiil olarak alacağız. Eledik. Sonra uzun bir yolculuktan sonra nihayet evine varmıştı. Yine aynı şekilde varmak olarak olmuş. Ondan dolayı isim değildir, fiildir. Evinde büyük bir kütüphanesi ve bir sürü kitabı vardı. Buradaki de var idi. Herhangi bir yere varmak anlamında olmadığından dolayı o şekilde de düşünebilirsiniz. Burada var idi bulunma anlamında gibi düşünün. Cevabımız ne oldu? C şıkkı. Yani burada isim, diğerlerinde fiil olarak kullanılmış. Burada da yine vardım derken ulaştım anlamında. D'yi de eledince cevap C şıkkı olacaktır.